Ramazan bayramımızın en güzel duygularla geçmesini, güzel ülkemizin en ücra köyünden güzel İstanbul'umuza kadar her noktasında iyiliklerle, dostlukla, muhabbetle hissedilmesini diliyorum. Ramazan ayı bitti, Ramazan ayında birbirimizi hissettik ve insanlarımıza iyi davranmayı, bir eksiğini kapatmayı, komşularımıza selam vermeyi kendimize prensip edindik. Bu duygular sadece Ramazan ayına sığmasın, bütün yıl boyu, bütün yaşam boyu devam etsin. Tabii İstanbul'umuzdaki hemşerilerimizle çok güzel bir 5 yılı geçirmek bu Ramazan'daki en büyük duamız oldu. Bu bayramın da bize müjdelediği şey o güzel duyguların sadece İstanbul'umuzda değil, Türkiye'mizin her yerinde, yerel yönetimler üzerinden insanlarını mutlu eden, demokrasiyle, huzurla, eşitlikle, adaletle ama aynı zamanda kalkınmayla, çocuklarını mutlu eden, gençlerini umutlu kılan, geleceğe umutla bakmasını sağlayan anneleri, hanımefendileri, beyefendileri, emeklileri çok güzel bir geleceğe hazırlama ve onlara destek olma noktasında güzel adımlar atan bütün belediyelerle dolu olsun. Elbette ki bütün belediyelerimizin çok başarılı olmasını diliyorum. Ülkemizin geleceği için buna çok ama çok ihtiyacımız var. Ülkemizdeki bu güzellikler, bu demokrasi ve eşitliğin, huzurun, aynı zamanda müreffeh bir toplum oluşumuzun sadece ülkemize değil, bütün İslam alemine çok iyi geleceğini biliyorum. Ramazan bayramımızı bu vesileyle kutlarken bütün İslam aleminin de Ramazan ayı kutlu olsun ve bütün insanlığa iyi gelsin. İnsanlık demişken dünyadaki bütün zalimlerin zulmü bitsin. Başta Filistin olmak üzere dünyadaki bütün savaşlar, insan kıyan kötü davranışlar ve müdahaleler sona ersin. Bu noktada bütün bu güzel duygularla birlikte Ramazan ayımızı bir köyde kutlamanın, bir insan oğlu burada da var, Türkiye'mizin her yerinde insanlarımız var diyerek onlarla birlikte Ramazan bayramını karşılamanın huzurunu yaşıyorum. Hepinizi sevgiyle, saygıyla kucaklıyor. Ramazan ayımız mübarek olsun.